Ha, buyurun arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. 20 sıra daha onun altına gelecekler. Herkes ekmek alıp Derdimiz burada üreticiye destek olmak. Yani üretici e, şu anda karpuz para etmiyor biliyorsunuz. Yani biz dedik ki hem çürümesin, üreticiye destek olalım. Yani amacımız destek olmak. Başka bir herhangi bir şeyimiz yoktur. Yani. Hem üreticiye hem tüketiciye aynı zamanda destek olmak. Yani yani Derdimiz evet. bu. Al. Maske koyuyorum.